Evet arkadaşlar merhabalar. Şu an Bursa Merkez Ulu Camisi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi Caner kardeşimiz burada sabahları tahinli pide diye bir şey varmış. Çok güzelmiş. Öve öve bitiremedi. Bizi oraya götürüyor. Caner kardeşim, ne yemeğe gidiyoruz?
Efendim kardeşim benim. Tahinli. Buranın meşhur tahinli poğaçasını yiyeceğiz.
Poğaçasını.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Şu an gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz bakalım. İnan kardeşim sen de beğeneceksin.
İnşallah.
Bunu
Çok merak ediyorum şu an.
bakalım gidiyoruz.
Ben
Eyüp kardeşim sen denemiştin galiba.
6 aydır geliyorum. 6 aydır yiyorum. Her sabah yiyorum.
Vay be. Çok merak ettim.
Yani her
Burası da Tophane'ymiş arkadaşlar. Sağ tarafında da bir restorasyon çalışması var. Şuraya da Bursa'da yaşayan arkadaşlarımız. İstanbul'dan geldiğim için burası da Bursa'nın İstiklal Caddesi diyorlar. Bursa kestanesi satılıyor. Direkt toplayıp dikeniyle beraber getirmişler.
Arkadaşlar yol üstünde böyle bir mimariye denk geldik. Galle Hanı, Kanuni Sultan Süleyman döneminde buğdayın, arpanın satıldığı han. Bir nevi borsası. Dediğim gibi Bursa'nın bütün sokakları tarihi mimarilerle donatılmış. Evet arkadaşlar, 20 dakikadır yürüyoruz. Tahinli poğaçası için, ekmeği için. Bir sürü sırası varmış. Gördüğünüz gibi. Demek ki de gerçekten de güzel bir yermiş. Güzel yapıyorlar ki millet bu kadar sıraya giriyor.
Orayı da çek.
Öbür yerlerde de vardı da arkadaş dedi buranın daha güzel. Buranın taş fırında yapılıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Ben sıraya gireceğim.
Sonunda geldik he Caner kardeşim.
Evet. Geldik aynen kardeşim, geldik.
Sırada bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz abi, yapacak şey yok.
Burası da Abdal Mehmet Türbesi. Eyüp kardeşimin dediği gibi Bursa'da gezerken eliniz havada gezeceksiniz.
Abdal Cami.
Çünkü her an türbeyle karşılaşıp Fatiha okuyabilirsiniz. Abdal Mehmet Türbesi'ne de bir Fatiha okuyalım. Tarihi taş fırın. Kolay gelsin.
Olmadı 5 tane yapalım.
Sadi Bey, siz kaç tane yiyeceksiniz? Biz ikişer tane yeriz.
Vallahi ben de iki tane yerim. Yani bilmiyorum, o kadar yol geldik, o kadar övdüler burada.
Tamam.
Bir de bu kadar sıra var.
Tahinli sadece, başka bir şey istemiyorsun.
Evet, bir de bu kadar sıra var.
Tahinli.
Gerçekten de güzel bir tadı olması lazım.
Eyüp, o zaman siz bir yerde oturun baba. Ben alıp geleyim. Baba da önüme geçmiş.
Hadi.
Evet Caner Bey, sonunda geldik, alacağız. Tadına bakacağız birazdan.
Aynen, aynen kardeşim.
Ustam kolay gelsin. Abim ilk defa tadına bakacağım tahinlinin. Tahinli ekmek mi oluyor, poğaça mı oluyor? Ne oluyor ismi?
Tahinli pide.
Tahinli pide oluyor değil mi?
Şöyle alacağım biraz.
İlk defa tadına bakacağım.
Buyurun. Abi 80 lira alır mısın? Ben almıyorum onu. Kasa alırsın mı?
Arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Caner kardeşim açıyor bize. Hazırlıyor sağ olsun.
Aynen kardeşim.
İki tane istemiş bana.
Sıcak sıcak şimdi yiyebilirsin. Afiyet olsun kardeşim.
Oh.
Eyüp istedin baba.
Evet istedim reis. Nasıl oluyor?
Al abi.
Usta merhabalar, kolay gelsin. Hocam tam İstanbul'dan geldim.
Hoş geldiniz.
Tahinli pideyi çok övdüler bana arkadaşlarım.
Evet.
Geldik yedik.
Övmeyle anlatılabilecek bir lezzet değil.
Geldik tadına baktık. Gerçekten de çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Bursa'nın yaklaşık 4,5 asırdır değişmeyen lezzeti, Osmanlı'dan kalan bir lezzeti tahinli pide. Şeker, tahin ve hamurun buluşmasıyla oluşan bizim muhteşem üçlümüz. İstanbul'dan hatta şöyle söyleyeyim, dünyanın dört bir yanından yemeye geliyorlar. Gerçekten bu da bizi mutlu ediyor. Tahinli pidemizi yemeye herkese bekleriz.
Gelmek isteyenlere bir konum verebilir misiniz? Bursa'ya geldiklerinde nereye gelsinler?
Konum Kent Meydanı'na, Bursa Kent Meydanı'na geldiklerinde Kent Meydanı Alışveriş Merkezi var. Onun orada Demirtaşpaşa metro istasyonu kime sorsa gösterirler.
Sizi bulsunlar.
Aynen.
İsim?
İsim Enes.
Enes.
Enes, Mr. Tahan.
Mr. Tahan. Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, tahinli pidemizi yedikten sonra Cumalıkızık'a gitmek için adres sorduk Kadir abimizden. Kadir abimiz de el yapımı gelinlikler yapıyor. Gelin bebekler. Seyyar. Kadir abi merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Evet, şimdi Cumalıkızık'a gidebilmemiz için bize adres arıyor.
Evet, yardımcı oluyor.
Yol güzergahı arıyor. Sağ olsun, teşekkürler.
Şimdi buradan açmış cana gidelim.
Abim bunları siz yapıyorsunuz herhalde.
Eleme, evet, hanımla biz beraber yapıyoruz.
Hanımla yapıyorsunuz, ne güzel. Ne zamandan beri yapıyorsunuz bu işi?
2 senedir yapıyoruz.
2 senedir bu işi yapıyorsunuz.
2 senedir yapıyoruz.
Daha önceden ne iş yapıyordunuz?
Daha önceden özel sektörde çalışıyordum.
Özel sektörde çalışıyordunuz.
Tabii bunu ekstradan yapıyoruz.
Ekstra yapıyorsunuz. Çok güzel.
Ekstradan yapıyoruz.
Hafta sonları mı?
Hafta sonu.
Hafta sonları ek gelir.
Ek gelir, evet.
Yengemizle beraber el emeği.
Türbanlı da var. Bak, gerçek gelinlikli olan da var.
Ha, ne güzel.
Şimdi abi sizin bak yaklaşmış. Buradan böyle heykeli dolaşacak. Buraya gelecek. Yani sizin varmanız, otobüsün varması bir 10-15 dakikaya varır. Buradan böyle düz git.
Ya şeyse yapar, buradan düz yaparlarsa otobüs ben de trafik şey oluyor yani az çabuk gitsinler ki şimdi.
İstersen.
Bu şuraya geç, karakolun alt tarafındaki durağı.
Karakolun yanında ya, 2 dakikalık yok.
Tamam mı? Ya yol yakın da trafik ben trafiğinden şey yapıyorum.
Vakit var daha abi. Daha bak şu an Gökdere şeye belli bak. Gökdere meydanında şu an.
Evet, tamam abi.
Ya bir 10-15 dakikaya gelir.
Teşekkürler abi. Kolay gelsin.
Tamam, D10. Hemen karşıdan otobüs durağından binin, o sizi yönlendirir.
Kadir abim kolay gelsin.
Hadi sağ olun, görüşmek üzere.
Veli abim kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol abi.
Siz de Allah'a
Görüşürüz.
Gelin
Kendinize iyi bakın.
emanet olun.
Bebekler Instagram hesabımız da var. Oradan da bakabilirsiniz.
Tamam, tekrar söyler misiniz?
Gelin Bebekler, gelin Bebekler.
Evet arkadaşlar.
Türbanlı logoda türbanlı var pembe.
Tamam arkadaşlar. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler.
Kolay gelsin.
Evet, Cumalıkızık'a geldik.
Merhaba abi, hoş geldin. Sağ ol ablam, size de Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nefis karadut suyu.
Evet, %100 doğal, orijinal karadut suyu.
Bir bardak alabilir miyim abi?
Tabii.
İsim neydi abi?
Cem.
Cem abi. Cem abim İstanbul'dan geldik.
Hoş geldiniz. İstanbul'un neresinden geliyorsunuz?
Hoş bulduk. Abim Kağıthane'den. Kağıthane.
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 Kağıthane. Ha, ben Nişantaşlıyım.
Hı hı.
Evet.
Nişan. Cem abim kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buongiorno, pronto?
Kolay gelsin. Bahçelerinden koparıp getirip satıyorlar burada. Hediyelik eşyalar satılan yer. Evet. Meşhur Cumalıkızık'ın en güzel yerine geldik. En çok fotoğraf çekilen yere geldik. Efsane bir yer. Gerçekten de fotoğraflarda çıktığı gibi. Şurada çekmek yasakmış. Ablamızdan öyle bir uyarı aldık. Şuralarda kahvaltı yerleri.
Hediyelik eşya satanların çoğu kadınlardan oluşuyor. Hepsi buranın yerleri galiba.
Düzgün duruyor mu?
Orijinalliğini bozmamışlar. Çok iyi yapmışlar. Parke taşlarından daha iyi. Yürümesi biraz zor olsa bile en azından sizi bir köyde olduğunuzu hissiyatına vardırıyor. Şöyle dar sokakları. Evet arkadaşlar, Bursa UNESCO Derneği'nin proje uygulama yerine geldik. Kolay gelsin, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Tanıtımını yapabilir misiniz buranın?
Burası Bursa UNESCO Derneği'ne ait proje evidir. Gezilebiliyor. Osmanlı evi.
Hı hı.
Manav milleti yaşar burada.
Manav milleti.
Evet. Ve hep aynı halk yaşamış. Ben de bu köyün yerlisiyim.
Hı hı. Evet.
Öyle.
İsminiz neydi?
Nuran.
Nurhan Hanım. Merhabalar.
Evet.
Küpeli ev yazıyordu.
Çiçekten geliyor. Evet. Bu köyde çok güzel küpeli çiçeği yetişir.
Çiçekten geliyor. Küpeli çiçeği.
Evet. ismini oradan almış.
Özellikle bu eve küpeli ev denmesinin nedeni ne?
Bu köyü temsil ettiği için diyelim.
Köyü temsil ettiği için.
Evet.
O zaman biz bir gezelim.
Tabii buyurun. Orası kafemizdir.
Tamam. Olduğu gibi orijinal hali mi?
%90.
%90. Şu an eve giriş yapmaktayız. Şöyle görüntüsünü göstereyim size. Muhteşem bir ambiyansı var. Eski devirde kullanılan malzemeler, mutfak eşyaları, çanak çömlekler, kazanlar, pencereler, eski singer makineleri. Bir kat daha varmış. Tarihi kitaplar. Dolap kapalıymış. Şöyle.
Yatak odaları. İçine girebiliyoruz. Buranın girişi ücretli oluyor arkadaşlar. 20 TL dedik. Gayet uygun. Manzarası da çok güzel. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, gezdik gördük. Çok güzel bir yerdi. Tavsiye ederim. Ablacığım çıkıyoruz. Kolay gelsin.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
İyi günler. Saygılar.
Kolay gelsin.
Çiçek 100 lira.
Bir tane alayım ben abi. Yok, biz yeriz zaten.
Tamam.
Şöyle sen al.
Dur bende şey var.
Hı. Sağ olun. Sağ olun.
Nasılsın abim, iyi misin?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Eyvallah, sağ olun. Dağ çileğinin de ilk defa tadına bakacağım.
Bak güzel de bitiyor zaten o da. 20 lira. Hı.
Evet arkadaşlar, Cumalıkızık'ta dağ çileğine denk geldik. Dağ çileğinin tanımını teyzemiz yapacakmış. Teyzemiz buyurun.
Bu dağ çile bizim dağlarda bile olmuyor bu. Çok uzak dağlarda, Katırlı dağlarında özel bir meyve. Dağ çileği diyorlar. Gerçekten her hastalığa iyi geliyor. Bir denesinler. Çayla da biz bunu yiyoruz. Doğal şekeri var yani. Şekerli bir şey yemiyoruz.
Çok tatlı değil zaten.
Değil zaten. Hafif tatlı.
Hı hı.
Çok güzel. Bunu bulan kaçırmasın, hemen yesin.
Ne iyi geliyor peki?
Her şeye iyi geliyor. Şekeri dengeliyor.
Organik olması yeterli diyorsun.
Evet, kolesterola iyi geliyor. Gerçekten denesinler. Yani bir ay bir böyle yesinler. Her gün her gün biraz 10 tane falan, fazla da yiyince ağır geliyor çünkü.
Hı hı.
10-15 tane yesinler. Gerçekten kolesterolün düştüğünü, şekerin normale girdiğini görecekler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Dağlarda oluyor. Yani gidip toplamak zevkine, yani zevkini tatmak isteyen dağlara biz tabii tabii biz her sene gidiyoruz, topluyoruz.
Hiç topladınız mı teyze peki? Oo.
Kendimiz için topluyoruz, satmak için topluyoruz. Hem mantar topluyoruz hem bunu aynı zamanda çıkıyor.
O zaman tadına bakın.
Ha, ben biliyorum, siz yiyin. Tamam mı?
Olsun, siz de yiyin, ikram ederim.
Hadi bakalım. Ha, Narlıbahçe kahvaltı evimiz var. Çok güzel. 23 çeşit kahvaltı 100 lira kişi başı. Gözlemesi, sigara böreği, patates köftesi, her şeyi var. Saat 10'a kadar gelenlere kuymak da ikram ediyorum. Veya birden sonra gelenlere de kuymak ikram ediyorum.
Oo, kuymak da var diyorsun. Oo.
10'la 1 arası çok kalabalık oluyor. O ara yapamıyoruz ama yapıyoruz yani.
Tamam.
Erken veya birden sonra gelene. Çok güzel. Gözlemesi, sigara böreği, patates köftesi, yumurtası. 5 çeşit sıcağımız var.
Tatlılığınız da dahil değil mi?
Aa, evet.
<laughs> Güler yüzleriniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman çıkın çıkın gelin. Narlıbahçe unutmayın. Nevin ablanın yeri.
Narlı Görüşürüz.